Hoş geldiniz değerli izleyenler. Şimdi boşalan saksılarım vardı, onlara kompost yaptığım sebze kabukları, işte ağaç, bak görüyorsunuz. Simsiyah toprak olmuş. Dal parçaları, bitki artıkları, her türlü kaktüs, hepsi var. Bunlar böyle çok güzel toprak oluyor. Şimdi bunları, bu bamyemi kasayı boşaltmıştım. Kasanın içine şey koydum. Kavanoz koydum, o lazımdı. Şimdi bunları geri ekeceğim. Bu naneyi büyüğe mi alalım? Bamyayı evet büyüğe alalım. Bunun altına köpükleri koyuyoruz su tahliye etmesi için. Direkt toprağa katmayacağım. Önce altına bir sıra köpük dizeceğim. Şimdi bu kompostlaşmış toprağı dolduruyorum. Bu çürümüştü aloe vera. Onu da dibine katalım. Bunu geri ekiyorum bunu. Kompost ama sadece kompost değil. Bunun içinde toprak da var tabii ki. Sade komposta bitki artığıyla olmaz. Toprak da karışık. Şimdi bu bamya olduğu için şey bozulmaz. Çiçek olsa belki çiçek şey olabilir. Bozulabilir. Evet, bu saksının işi bitti. Bunu yerine alıyoruz. Şimdi bu sebze kabukları, bu ağacın dibine döktüm yumurta kabuğu, işte maydanoz sapı, her türlü sebze. Burada kurudu. Şimdi bunu saksının altına koyarsak hiçbir zararı olmaz. Faydası olur, zararı olmaz. Şimdi ben öyle yapacağım. Toprağıma karıştıracağım bunu alıp. Şimdi bu sebzeler kuruduktan sonra çürütmüyor. Çiçeğinize de karıştırabilirsiniz. Bitkinize de. Ben toprak ilavesi yapıyorum. Şimdi karıştıracağım. Bakın bozulan, çürüyen aloe veraları, dalları hepsini karıştırıyorum. Fazla yaş olmadıktan sonra hiçbir zarar olmaz.
Kuru dallar. Kompost işte böyle yaptığım budur. Bunlar coşturuyor. Çiçekleri, her türlü bitkiyi coşturuyor. Şimdi içine köpüğümüzü koyduk saksımızın. Su tahliyesi için bu çok önemli. Bakın altına bolca delik açıyorum. Bu çok önemli. Çünkü bunu zaman zaman ben de yanıldım. Çok çiçek kaybettim. Bir baktım ki saksının altında az tahliye deliği azdı. Şimdi artık bolca delik açıyorum. Önce saksıyı kontrol ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi dolduruyoruz. Bunlar zamanla çürüyecek. Bitkiye gıda olacak. Şimdi burada köklendirdiğim çiçeklerim vardı. Onları ekeceğim. Yaprak güzellerim vardı köklendirdiğim. Bu da reyhan. Önce şu yaprak güzellerini ekelim. Reyhanı öbür saksıya ekeriz. Bismillahirrahmanirrahim. Üç kök sığar buna, saksı büyük. Böyle simsiyah toprak oluyor bu kompost. Bakın simsiyah toprak oluyor. Bitkilere faydası çok güzel oluyor. Bunun da işi bitti. Bunu da yerine alayım. Öbür saksıya geçeceğim. Şimdi arkadaşlar bu kasanın içinde aloe vera aldı başına gidiyor. Bunları saksılara alacağım. Kasamı da tekrar nane ekmek için değerlendireceğim Allah izin verirse. Kızım bana bir sürü boş saksı yollamış. Onları kullanacağım şimdi. Devireyim mi şöyle, ne yapayım? Devireyim. Böyle de, en son çare böyle. Dudu da ayrı ekeceğim. Maşallah maşallah nasıl kök tutmuş. Bakın bunların altı hep kompost olduğu için köküne bakın. Çıkartamıyorum, ayıramıyorum artık o derecede maşallah.
Şimdi bunları biraz ayırayım. Çok yavrulu. Güneşte olduğu için kırmızı oldu benim aloe veramın yaprakları. Kızardı güneşte. Eğer ki köpük bulamazsanız taş dibine taş, işte taş benzeri kum. Zorla ayırdım değerli izleyenler. Anaç olan yavrular birbirine girmiş. Bunları 2-3 saksı yapacağım. İsteyen birilerine hediye yapıyorum ben. Çoğaltıp veriyorum, yoksa koyacak yer bulamam. Bunun da işi bitti. Şimdi dudumuzu ekelim. Dudun kökleri de yayılmış maşallah. Şimdi bunu kovaya sığdırmaya çalışacağım. Birinin bahçesi varsa bahçeli birine vereceğim bunu. Bunun da işi bitti. Kökü doldurdu zaten kovayı. Saksıyı kökleri doldurdu. Bunları hep vereceğim sevgili izleyenler. Benim bahçem yok. İşte böyle damda uğraşıyorum. İsteyenlere veriyorum. Bunun da işi bitti. Şöyle alalım. Şimdi atmaya kıyamadım. Hepsini ekeceğim işte artık kovalarda olana kadar Allah izin verirse. Bunları parçalıyorum. İri olan parçaları. Bakın toprağın altından kendi kendine sürgün vermiş, yürümüş. Bunlar parçaladığımız zaman kendine kompost oluyor işte. Maşallah bir kökten kaç kök aloe vera çıktı. Daha halen anaç olanı burada. Şöyle temizleyeyim kuruyanları. Şöyle ayrı ekeriz.
Damda olmaz derler sevgili izleyenler. Bakın damda gayet sağlıklı. Nereye koysanız orada alışıyor. Sadece rengi kızarıyor. Rengi yeşil olmuyor damda güneş gördüğü için. Ben bunlar aşağıda koyacak yerim olmadığı için sürekli damda. Bunun da işi bitti. Bunu da bir kenara alabiliriz. Tamam, aloe veraları bitirdik. Kalan toprağı da kasaba alacağım. Tekrar kompost altına yaprak koyacağım. Kuru yaprak. Nane ekeceğim. Onu da şimdi size göstereceğim Allah izin verirse. Bunda işi tamam. Buna da köklendirmiş olduğum reyhanım vardı. Onu ekiyorum. Toprak oldu her tarafı. Belim ağrıdığı için yere oturamıyorum. Yeterli herhalde. Bu da toprağı. Yeterli. Şimdi bir tane köklendirdiğim mum çiçeği vardı. Mum çiçeğini de ekeceğim. Suya koydunuz mu dalını böyle kökleniyor. Çok güzel kökleniyor. Biraz toprak dökelim. Üstte kalacak kökü.
Şimdi arkadaşlar boş kalan kasama nane ekeceğim. Buradan bir parça alıp o toprağa ektiğimiz zaten o çoğalır gider, kök verir. Getir. Nanemi ekiyorum. Bu burada ilkbahara kadar bu kasayı çoğalır. Kasayı kaplar hep. Allah izin verirse. Bu kadarcık bir şey yetiyor onun çoğalması için. Bu kompost yaptığım kasa. Bunun üstünü hem sulayacağım hem kendi kompostlaşacak. Kendi kendine hem de nanelerim büyüyecek. Temiz çiçekleri suyunu veriyoruz. Hepsinin suyunu tek tek vereceğim. Ondan sonra iki gün sulamam. Tabi bunlar damda güneşte kalacağı için 2 güne bir sulamam lazım. Kuruyorlar yoksa. Bunlar güneşi sevmez. Bunu aşağı alacağım. Gerisi damda kalacak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.